İyi akşamlar dostlar. 29 Eylül 2023 sabahleyin 9:59 geçe açılışa 1 dakika kala arkadaşlar. Sürekli işlemin açılışına 1 dakika kala. Alkim Kağıt Sanayi ve Ticaret AŞ'den arkadaşlar bir kapasite artış projesi işi inşaat çalışmaları hakkında bir kap haberi geldi. Tabi %1,5-2 civarına düşmesini de arkadaşlar engelleyemedi ama hemen habere bakmaya çalışalım. Özel Durumlar Tebliğ 23.7 maddesi kapsamında yapılan güncelleme açıklamasıdır. 28 Haziran 2022 tarihinde şirket yönetim kurulunun aldığı karar doğrultusunda satın alınan 125 bin ton yıl bölü üretim kapasiteleri arkadaşlar ikinci kağıt makinesi için inşaat ruhsatı alınarak İzmir Kemalpaşa'da bulunan mevcut fabrika sahası içinde temeli atılmıştır diyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Tabi süreç uzun. Çok da ciddi bir etkisi olmamış zaten. Negatif bir etkisi olmuş diyebiliriz belki de arkadaşlar kapanışa göre. Yani bu tür haberlerin arkadaşlar orta ve uzun vadeli düşünmek lazım. Kısa vadeli niyetine ama güzel bir haber. Yani ciddi bir rakam 125 ton bölü yıl iyi bir haber olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.